Merhaba arkadaşlar, kazanım kavrama altıncı testi çözüyoruz. Cümle anlamı ile ilgili ikinci testimiz. Eş, yakın ve çelişen anlamlar bu testimizde yer alıyor. Ee, birinci sorumuz arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki sözlerden hangisi anlamca diğerlerinden farklıdır? Başarısızlık hayat menüsünün bir parçasıdır ve ben hiç yemek yemem. Ee, başarısızlık hayat menüsünün bir parçasıdır ve ben hiç yemek e, seçmem e, derken arkadaşlar. E, başarısızlık hayatın içinde vardır ve bunu da herkes tadacaktır anlamında bir cümle. E, hiç hata yapmamış kişi yeni bir şey denememiştir. Yani herkes hata yapar anlamında. E, keskin bıçak olmak için çok çekiç yemek gerekir. Yani hata yapmanız gerekir. Yine aynı anlamda bu cümleler. Hataları saklamak düzeltmekten daha çok acı verir. Şimdi hataları saklama ile ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla Denizli diğerlerinden farklı bir cümle. Edirne'de hatalardan daha büyük bir öğretmen yoktur. Yani cümlelerin tamamında insanlar hata yapar, hayatın içinde vardır, doğasında vardır. Hatalar insanları güçlendirir, kuvvetlendirir anlamında cümleler. Ancak Denizli'de hataları saklama ile ilgili bir ifade var. Onları görmemezlikten gelme ile ilgili bir şey var. Böyle de bir diğerlerinden farklı, cevabı Denizli. İkinci soru. Hayat satranca benzer. Çok kez şah dersin fakat bir kere mat edersin. Bu cümleden aşağıda hangisine ulaşılamaz? Hayat satranca benziyor. Çok kez şah dersin fakat e, mat e, bir kez dersin. Çünkü mat dedikten sonra oyun bitmiştir arkadaşlar şahmatta. Hangisine ulaşılamaz? Ee, insan hayatı sürekli mücadele, mücadelelerle geçer. Evet. Ee, başarı kolay ulaşılacak bir yerde değildir. Evet. İnsanın başarılı olmasına tesadüflerinde rolü vardır. Yukarıda tesadüfle ilgili bir bilgi yok. Cevabı Ceyhan. Başarı yolunda ufak kazalar meydana gelebilir. Başarı ısrarla kovalanırsa en sonunda yakalanır. Şimdi bu cümleleri yani tek tek de incelersek cevabın C olduğunu daha iyi anlamamız açısından başarı ısrarla kovalanırsa en sonunda yakalanır. Yani çok kez şah deriz ama mat bir kez e, mat edersin. Bir kez mat edebiliriz. Çünkü mat ettikten sonra bitiyor. Yani son e, sonuna kadar e, ısrarla kovalamamız gerekiyor. Başarı yolunda ufak kazalar meydana gelebilir. Nedir bu? Hani çok kez arkadaşlar şah diyoruz ama hiçbirinde olmuyor. Ama mat bir kez oluyor. Bunu da oradan çıkartabiliriz. Başarı kolay ulaşılacak bir yerde değildir. Neden? Çünkü sürekli şah diyebilirim ama mat etmem o kadar da kolay değil. O hani onun için birazcık uğraşmam, çabalamam gerekiyor. Ee, insan hayatı sürekli mücadeleyle geçer. Nedir? Sürekli hani şah demem için çalışmam gerekiyor. En sonunda mata ulaşmam için gibi ee, cevabı Ceyhan.
Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede anlatılmak istenene anlamca en yakındır? Başarı çoğunlukla ötekiler pes ettikten sonra da ipe asılıyor olmak, yani bırakmamaktan e, geçiyor, e, azimli olmaktan geçiyor. Başarmak için kuvvetli bir başlangıç gerekmektedir. E, bu cevap olamaz çünkü ne kadar kuvvetli olsan da devamını getirmediğin sürece olmaz. İyi başlayıp iyi bitirmek gerekiyor. Hiçbir başarıya rastlantılar sonucu ulaşılamaz. E, yukarıda hani rastlantısal bir şey çok fazla yok. Birlikte çalışan bir başarı kadar güzel hiçbir şey yoktur. Birlikte ulaşılan bir başarı kadar e, güzel bir şey yoktur. Yukarıda birliktelikten çok da bir şey çıkartamayız. Başarı disiplinli bir çalışmanın ürünüdür. Bakın arkadaşlar hemen çıktı. Başarılı disiplinli çalışmanın, yani pes etmeden asılmaya devam etmek gerekiyor. E, bırakmamak gerekiyor. Düzenli olmak gerekiyor. O nedenle cevabı Denizli. Ünlü şairin verdiği cevapla anlatılmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Dördüncü soru arkadaşlar. Diyor ki bize ünlü şairin verdiği cevapla anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Ünlü bir şaire şiirinin farklı anlamlar taşıyıp taşımadığı sorulduğunda şiirimiz, şiirimin kaç okuyucu varsa o kadar da anlamı vardır cevabını vermiştir. Bu birazcık Ahmet Haşim'in düşüncesi arkadaşlar. Şiir anlam üreten bir makinedir. Her okuyucu da farklı bir anlama bürünebilir. Evet, mantıklı. Ee, burada anlatılmak istenen nedir? Şiirin kaç okuyucusu varsa o kadar da anlamı vardır. Yani tek bir anlam çıkartmak mümkün değildir. Her okuyan kendince bir anlam bulabilir e, anlamında bir şey aramamız gerekiyor. A. Şiirin farklı okur kesimlerine hitap ettiği. Hayır, bu anlatmak istediği bu değil. Her okurun şiirde kendince anlamlar çıkarması, işte tam aradığımız cümle bu cümle arkadaşlar. Çünkü diyor ki kaç okuyucusu varsa o kadar anlamı vardır. Yani her okuyanın şiirden kendince anlamlar çıkardığı bir şeydir. Cevabı net olarak Bursa. Ve beşinci soru. Numaralanmış cümlelerden hangisi verdiği mesaj bakımından diğerlerinden farklıdır? bir. Şiir yaraları sarmanın bir aracı olarak görülemez. Yani şiir tedavi etmez. iki. Kim ki toplumu düzeltme aracı olarak şiiri kullanıyorsa başarısız olacaktır. Aynısı arkadaşlar. Yine düzeltme, iyileştirici bir yanı yoktur. Şiir bir düzen kurma aracı değil, gönül telini titreten bir sazdır. Yani yine zevksel, yarar, hani böyle e, direkt iyileştirici bir yanı yoktur. Zevktir, eğitici yanı yoktur gibi bir anlamı var. Evrensel çağlara kulak tıkayan bir şair eninde sonunda unutulup gidecektir. Şimdi burada arkadaşlar şairin evrensel olması gerektiği, tüm insanlara e, hitap etmesi gerektiğiyle alakalı bir cümle. Ancak diğerlerinde şiirin faydası, yararı ya da eğiticiliği yönüyle, zevksel yönüyle ilgili cümleler olduğu için cevabı Denizli. Beşe de bakalım. Bir şiiri zevk almak yerine ders almak için okumaya çalışmak şiirin ruhuna aykırıdır. Şiir yine zevk üzerine kurulmuştur. Eğitici ya da didaktik bir yönü yoktur üzerine anlatılan, kurulan bir cümle olduğu için cevabı Denizli.
Altıncı soru. Bu cümleyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Işığın olduğu her yerde gölgeler de vardır. Işığın olduğu her yerde gölgeler de vardır. Yani ışığın yansıması. Ee, A. Gelişim için sürekli çalışmanın şart olduğu. Hayır. B. Yapılan iyiliklerin kalıcı izler bırakacağı, gölge kalıcı değildir arkadaşlar. Olmaz. İyilik ve güzelliğin olduğu her yerde kötülük ve çirkinliğin de olabileceği. Şimdi e, ışık iyidir, gölge ise karanlıktır arkadaşlar. Karanlık da kötülüğü temsil eder. Dolayısıyla ışığın olduğu her yerde gölge de olacaktır. Yani e, iyilik olan yerlerde kötü durumlarda, hadiselerde olabilir. Dikensiz gül olmaz mantığından dolayı cevabı Ceyhan. Yedinci soru. E, aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu cümlede verilmek istenen düşünceyi en iyi yansıtır? Kimi insanlar vardır iyiliksever görünür ama yaptığı iyiliği karşılıksız değil menfaat bekleyerek yapar. Ee, bununla ilgili en iyi atasözü, en doğru, en yakın atasözü anlamsal olarak hangisidir? Bal bal demekle ağız tatlanmaz. Hayır, biraz icraattan bahsediyor. İyiliğe iyilik eder, iyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik her kişinin kârı. Yine yukarıyla ilgisi, ilişkisi yok. El öpmekle ağız aşınmaz, bu da olmaz. Ağzına bir zeytin verir, altına tulu, e, tulum tutar. Arkadaşlar, yani size bir zeytin verir, altınızı arkadaşlar altına tulum tutar. Yani çarşaf gibi böyle bir kap gibi bir şey düşünün arkadaşlar. Yani oraya doldurmaya çalışır. E, dolayısıyla menfaatçilik burada yine ön planda. Cevabı arkadaşlar Denizli. Sekizinci soru. Dost bin ise azdır, düşman bir ise çoktur. Ee, cahilin dostluğundan arifin düşmanlığı yeğdir. Yani cahilin dostluğundan arifin düşmanlığı yeğdir. Yani arif bilinçli, bilen, akıllı kişi e, ne yapacağı az çok tahmin edilebilir. Dolayısıyla onun düşmanlığı daha iyidir. Ancak cahilin ne yapacağı belli olmaz mantığından e, çok da önerilmiyor tarzında bir cümle. E, dost ile hiç alışveriş etme. E, yani dostluklar arasına e, ticari ilişkilerin girmemesiyle alakalı bir cümle. E, dördüncü cümle, deli dostun olacağına akıllı düşmanın olsun. Evet, çok net bir şekilde iki ile dördümüz hemen eşleşti. Cevabı Ceyhan. E, akıllı düşman e, akılsız dosttan, deli dosttan e, çok daha iyidir anlamında cümleler arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Bu cümleden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Eleştirilmek istemiyorsan hiç iş yapma. Yani bir işle uğraşıyorsan elbet bir kişi seni eleştirecektir. Ee, çalışan kişi eleştirilir. E, meyve veren ağaç taşlanır gibi olabilir mi? Bakalım. E, A. Eleştirilmek o kişinin bir şeyler yapmak için çabaladığını gösterir. Kesinlikle yukarıdan çıkar arkadaşlar. B. Eleştirmek için önce eleştirilmek gerekir. Eleştirmek için önce eleştirilmek gerekir. Yukarıyla bir alakası yok. Cevabı net olarak Bursa.
Faydalı işler beraberinde eleştiri de getirir. Evet, yukarıyla alakası var. Çalışırsan, bir iş yaparsan eleştirilirsin da anlamında. Fayda, e, D. Yalnızca ölüler eleştirilmekten uzaktır. Yani iş, ölüler iş yapamayacağı için eleştirilemeyecektir. Hayatta olan insan bir işle uğraşır ve eleştiriye maruz kalır. E, E. Hiç çalışmayan kişi hiç konuşulmaz. Yani işin yoksa eleştirilmezsin e, anlamında e, cevabı tabii ki yine Bursa. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede anlatılmak istenen anlamca en yakındır? E, yüreğine seslenmediğiniz birinin beynine yapacağınız seslenmeler faydasızdır. Yani öncelikle bir insana dokunmanız, yüreğine dokunmanız, kalbine, duygularına dokunmanız lazım ki arkadaşlar e, aklına hitap edebilirsiniz, beynine hitap edebilirsiniz. Yani e, ilk yol duygu, yani kalpten e, hareket etmeniz gerekiyor. E, hangisi buna en yakındır diye soruyor. E, merhametten uzak insanların toplum tarafından sevilmesi zordur. Hayır. E, B. İnsanlar sözle değil davranışlarıyla rol model olurlar. Yine yukarıdan çıkarılabilecek bir şey değil. En kötü iltifat en iyi eleştiriden daha çok etkilidir. Hayır. E, D. Nasihat sözle değil tavırla olur arkadaşlar. E, sözle değil tavırla olur. Yine çok yakın değil arkadaşlar. Hani nasihat hani duyguya hitap etmemiş. E. Sizi sevmeyen birinin sizden öğreneceği hiçbir şey yoktur. Her şey sevmekle başlar diyor Sait Faik'in dediği gibi bu cümle. Sizi sevmeyen birinin sizden öğreneceği hiçbir şey yoktur. Yani öncelikle sizi sevecek ki sizden bir şeyler alsın. Yani siz birine birinin gönlünü aldığınızda e, o kişinin e, kalbine hitap ettiğiniz için, duygularına hitap ettiğiniz için aklında kolaylıkla ulaşabilirsiniz. on birinci soru. Bu sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Herkes aynı şeyi düşünüyorsa kimse fazla bir şey düşünmüyor demektir. Yani e, düşünce olan yerde farklı fikirler ortaya çıkar demek istiyor. Eğer herkes aynı şeyi söylüyorsa kimse de bir şey düşünmüyor. Birinin söylediğini kabul etmiş gibi bir e, anlamı var. E, hangisinde e, burada anlatılmak istenen düşünce, duygu, ifade vardır diye soruyor. A. Düşünmek insanı başkalarının daha kolay anlamasını sağlar. Evet, doğru olabilir ancak yukarı ile ilgili ilişkisi yok. Düşünce eyleme geçmediği sürece çözüm uzak çözüm uzakta kalır. Hayır. Üzerinde uzlaşmaya varılan düşünce en doğru düşüncedir. Yine olmaz. Özgün düşünceler ancak farklı düşüncelerin olduğu ortamlarda ortaya çıkar. Bakın, özgün düşünce ancak farklı düşüncelerin olduğu ortamlarda ortaya çıkar. Yukarıda bize ne dedi? Herkes aynı şeyi düşünüyorsa kimse fazla bir şey düşünmüyor demekti. Yani farklı düşünceler olmak zorunda.
on ikinci soru bu testteki son sorumuz yine arkadaşlar. Ee, cümlesine anlamca en uzak yargı hangisidir? İnsan kıyıyı gözden kaybetmeye cesaret edemedikçe yeni okyanuslar keşfedemez. Yani kıyıya yakın olmak bir nevi güvenlik açısından iyidir insanlar için denizde ya da su, sulu bölgelerde. E, kıyıya gözden kıyıyı gözden kaybetmeye cesaret edemedikçe yeni okyanuslar keşfedemez. Yani riski göze almakla bahsed, e, şey yapıyor. Girişimci olmak istiyorsanız bazı şeyleri göze almanız gerekiyor ki yeni okyanuslar keşfedin, yeni başarılara e, yelken açın anlamında. Hangisi buna en yakın, e, en uzaktır diye soruyor arkadaşlar. Büyük keşifler meraklı kafaların ürünüdür. Evet, doğru. Yukarıyla da ilişkisi oldukça yakın. E, B. Risk insan için tüm kaygıların asıl sebebidir. Risk insan için tüm kaygıların asıl sebebidir. Arkadaşlar şimdi yukarıdaki ile alakalı bir cümle değildir. Risk insan için tüm kaygının asıl sebebi olabilir ancak yukarı ile bir ilişkisi olmadığı için cevabı Bursa. C'ye baktığımızda dahilere bu, bu sıfatı kazandıran çılgınlık ve maceracılık, yani göze alıyor bazı şeyleri. E, D. Hiç kimse yeni bir şeyler denemeden farklı ulaşamaz. E, yeni bir şey, yani yeni bir şeyler denemeniz lazım. Yani korkmamanız lazım e, anlamında yine yukarıyla yakın. E, değişim için risk almak kaçınılmaz. Zaten yukarıda da tam anlamıyla bunu söylemeye çalışıyor. Cevabı Bursa. Yukarıdakiyle çok da bir ilişkisi yok. En uzak olan cümle şıklara göre. Teşekkürler arkadaşlar. Ee, yine sorularla ilgili bir e, farklı düşünceniz olursa bana yazabilirsiniz.